Arkadaşlar herkese selam. Bugün karantinada evde dayanamayıp sıcak havanın da etkisiyle dışarı çıktım ve Elektrikli Dünya'da bu haftanın 15. bölümüne hazırız. Ve bugün sosyal mesafeden çok güzel bir konuğum var. Ferhat abi sağ olsun bizi kırmadı ve bugün Elektrikli Dünya'da bu haftanın 15. bölümünü onunla beraber sunacağız. Abi hoş geldin. Teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Nasılsın? İyi geçiyor inşallah.
İyi, yolunda her şey. Yani olabildiğince tabii. Mümkün olduğunca bu zamanları iyi kullanmaya çalışıyoruz.
Hızlıca başlıyorum. Bir sürü haberimiz var. Uzun uzun anlatacağız size. İlk haberimiz heyecanlandırıcı bir haber. Çünkü geçtiğimiz hafta Formula E'ye, elektrikli Formula'ya İtalyan-Türk ortaklığında bir takım katılacağı haberleri çıktı. Ve bu İtalyan-Türk ortaklığının Türk tarafı Antalya'da imecar Elektronik diye bir firma var. Bu firma Ar-Ge üzerine çalışan batarya paketleri, sürüş invertörleri, motor kontrolörleri yapan bir firma ve uluslararası firmalara güzel işler de yapan bir firma. İtalyan Gianfranco ile birlikte güzel bir ortaklık yapıp Formula E'de takım alıp bu takım ile Formula E'ye katılmak istiyorlar. Takımın adı da Scuderia E olacakmış ve ben de Marat Bey ile görüşüp kendi öğrendiğime göre de 2022'den sonra Generation 3 Formula E araçlarıyla birlikte katılmayı planlıyorlarmış. Hatta çizimi bile var. Çiziminde de Türk bayrağı var Formula E arabasında. Güzel işler gerçekten çıkabilir. Bir yer bulabiliriz kendimize. Sen ne diyorsun Ferhat abi bununla ilgili?
Valla Marat Beyler çok güzel işler yapıyorlar. Sevgili İlker Gedik'le beraber onlar uzun zamandır araç dönüşümleriyle ilgileniyorlar. Antalya'da bir serbest bölgede özel bir yerleri var. Onun dışında da yurt dışına da araç ihraç ediyorlar. Böyle bir gelişme tabii ki sevindirici. Umarım sonuçları güzel olur. Gianfranco Puzitto da zamanında Fisker'de çalışmış bir İtalyan. İtalya'da elektrikli otomobiller konusunda bilgi sahibi. Formula E tabii birazcık şu anda çok spotların göz önünde olduğu bir yarış serisi haline geldi. Yani Formula 1'den takım almak kolay da Formula E'den takım almak şu anda bence biraz zor.
Şu an Formula 1'den daha mı zor?
İşte bütün Mercedes'inden bence daha zor. Formula 1 yani Mercedes'inden Nissan'ına, Porsche'sine, Audi'sine hepsi de DS'si burada yarışıyorlar ve biliyorsun 12 takım var ve zaten 10 takımla başladı. Bunu yükselteceklerini pek düşünmüyorum. Yani burada birazcık iş slota kalıyor. Hani nasıl Türkiye Formula 1'de yaklaşık 2,5-3 senedir boşalacak olan bir yarış bekliyor. Burada da inşallah öyle bir durumla karşılaşmazlar. Ama Formula E'nin tabii geleceği bence çok parlak.
Aynen öyle. Gerçekleşirse güzel olur diyelim ve başarılar dileyelim kendilerine. Bu haberi de size aktarmış olalım.
İkinci haberimiz Tesla'dan. Tabii ki de Tesla haberlerine yine Türk haberinden önce Tesla haberlerini sunacağız. En büyük tartışma konusu, Ferhat abinin de bu konuda görüşünü almak istiyorum. Tesla geçtiğimiz hafta artık yavaş yavaş Kaliforniya'daki fabrikasını açmaya başladı. Covid önlemlerinin kapsamında tabii ki. Ama kendi bağlı bulunduğu vilayeti Alameda County ile biraz sıkıntı yaşadılar. Kaliforniya eyaleti ikinci aşamaya geçilebilir, fabrikalar açılabilir izinle vermiş olmasına rağmen Alameda County bunun yeterli olmadığını düşünüp Tesla'nın fabrikayı açmasına bir kez daha izin vermedi. Tabii Elon zaten Covid'in Twitter'da da bol bol söylediği gibi Covid'in biraz abartıldığını düşünüyor maalesef. Yani bu konuda bayağı radikal ve çok insanın tepkisini çekti. Hatta bizim Türkiye'deki Tesla sahipleri kulübünde bile niye böyle davranıyor gibi tepkiler doğuyor. Bunu da görüyoruz. Sen ne düşünüyorsun abi? Yani fabrikayı şu anda yavaş yavaş açmaya başladılar. Hatta bir tweette ben Instagram'dan da paylaşmıştım. Biz yarın fabrikayı açıyoruz. Üretim bandında ben de olacağım. Birini tutuklamaya gelirsiniz, beni tutuklayın dedi. İçeriden şey haberleri falan da duyuyoruz. İşte çalışanlardan gelmeyenlerin çalışmama benefitlerini, çalışmama faydalarını kaldıracaklarını falan da söylüyorlar dedi. Zaten daha önceden sendikalarla da başı belaya girmişti. Biraz böyle sektörde büyüdükçe bu tarz haberlerini de duyar olduk Tesla'nın. Ferhat abinin bir görüşünü almak isterim.
Ya bu konu aslında çok hassas bir konu. Birazcık tabii Elon Musk da burada her zamanki gibi sıra dışı bir yorum sergiliyor. Şimdi Kaliforniya'da 7 tane county var. Bu county'lerden hemen hemen en fazla otomobille alakalı olan county'si Alameda. O yüzden diğerleriyle alakalı çok fazla bir olay olmamasının en büyük sebebi tabii oralarda çok fazla fabrika olmaması otomobille alakalı. Elon Musk da dediğin gibi Covid'in tepkilerini, daha doğrusu sonuçlarını %0.1'in altında olacağını düşünüyor. Bütün tweetlerinde de bunu yazıyor, işte virüsün yayılma hızını ve 2017'deki insan kayıplarıyla 2020'deki insan kayıplarına çok büyük bir fark olmayacağını düşünüyor. Ama tam tersi ekonomik sonuçlarının insanları daha fazla öldüreceğini düşünüyor. Burada da işte fabrikayı açma kararı aldı. İlk başta 10.000 kişiyle başlayacaktı. Sonra bunu gelen tepkilerle 2500'e düşürdü. Burada şu anda bir durum daha var. İşte Kaliforniya eyaletinde bunun cezası ne dersen <laughs> 1000 dolar bir para cezası var. Ya da işte 90 günlük mahrumiyet cezası var. Ki büyük ihtimalle de ona döndürürler eğer böyle bir cezaya giderlerse. Normalde Mayıs sonunda açacaktı fabrikayı. Yani bu konu hakkında ben gerçekten çok okumama rağmen bir bilgi sahibiyim diyemem. Bir sürü farklı teoriler var, farklı görüşler var. İşte bunun hızının düşünüldüğü kadar sonuçlarının Dramatik olmayacağından ama ekonomik sonuçlarının çok daha dünyayı farklı yere götüreceğini, insanların ekonomik problemler yüzünden vefat edebileceğinden bahsediyorlar. Öbür tarafta da bu gelmiş geçmiş en hızlı yayılan virüs deniyor. Ben bir tek bu konu hakkında şunu söylemek istiyorum. Sağlık çalışanlarını bir kenara koyuyorum. Onların yapmış olduğu özveri çalışmalar, hayatlarını riske atmalar bambaşka. Ama sağlık sektörü koskoca bir sınıfta kaldı diyebilirim bu işte. Milyarlarca dolar sadece pandemilerle alakalı olarak harcanırken, sadece bunların olası senaryoları için bu paralar harcanırken hala aylar geçmiş olmasına rağmen elle tutulur hiçbir şey yapılmamış olması tedavi anlamında beni gerçekten çok şaşırtıyor. Yani bu sağlık sektörü beni gerçekten büyük hayal kırıklığına uğrattı ve açıkçası biraz da sinirliyim bu konuda.
Evet ama sonuç olarak Tesla fabrikayı yavaş yavaş açtı. County Elon'un blöfünü görmedi. Elon'u tutuklamadılar. Tutuklasalardı olay çok daha farklı bir yere gidebilirdi yani.
Büyük bir PR olabilir.
Tabii bu arada Trump da destekleyici biliyorsun tweetler attı. Yani Trump'ın şeyini arkasına <laughs> aldı, o yüzden kolay kolay şimdi artık bırakmaz.
Aynen öyle. Üçüncü haberimiz yine Tesla ile ilgili. Tesla Avrupa'daki fabrikası için yerini Berlin olarak seçmişti. Berlin Gigafactory'sinin inşaatına hatta başlamıştı. Ama tabii orası normalde seçtikleri arazi sanayi bölgesi olmasına rağmen odun yetiştiriciliği için bir yapay orman yapılmıştı oraya ve o ormanın temizlenmesi için ağaçların kesilmesi gerekecekti. Kestikleri ağaçtan 3 kat daha fazla ağaç dikme sözü verdiler. Ama daha sonra o ağaçlarda yarasaların olduğu ki şu an Covid döneminden dönüp bakınca orada yarasaların önemsenmiş olması çok ilginç oldu. Bu yarasaların kış uykularından uyandırılmaması için özel çaba sarf edildi. Daha sonra zeminde sıkıntı çıktı, ertelenmeler yaşandı ama ben gecikme bekliyordum. Normalde Tesla'nın Berlin'deki fabrikasının açılış tarihi yaklaşık 2021'in Temmuz'u gibiydi hedeflerde ki bunu yapabilirlerdi de çünkü Şangay'da topraktan işler fabrikaya haline 11 ayda dönüştürdüler. Ama Alman Ekonomi Bakanı en geç 2021 sonbaharında bu fabrika faaliyete geçecek diye bir haber vermiş. Bu Türkiye için de güzel bir haber çünkü %60 Amerikan araçlarına uygulanan gümrük vergisi Berlin fabrikasında üretilen Tesla'larda geçerli olmayacak. Aynı 2017 öncesi, 2018 öncesi dönemde olduğu gibi sadece ÖTV, KDV ödenip getirilebilecek araçlar.
Sence yetiştirirler mi abi bu fabrikayı?
Evet. Bence kesinlikle yetiştirirler. Arazi hakkındaki konuşulan spekülasyonlar sadece konuyla alakalı bilgi sahibi olmayanların yorumları, işte ağaç kesimleri falan. Orası halbuki dediğin gibi yapay bir orman alanı. Hatta şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki yatırımcılar bile Amerika'da ya da Avrupa'da yapay orman satın alıp oradan kereste ithalatı yapıyorlar. Bu çok yapılan bir iş. Onunla beraber bu %60'lık vergi tarafı tabii şu anda bizim canımızı acıtıyor ama ben onun Türkiye nezdinde çok uzun süre duracağını düşünmüyorum. Yani fabrika açılmadan, Avrupa fabrikası açılmadan işte Hollanda'dan arabaları rahatça getirebileceğimizi düşünüyorum.
İnşallah ağzından bal damlıyor. Keşke öyle olsa ama iki tarafa da çekilebilir bu. Yani belki de Berlin fabrikası açıldığında bu sefer ÖTV zamlanabilir. Yine aynı noktaya gelebilir olay. Ya da dediğin gibi Berlin fabrikası açılmadan Amerika vergisi kalkarsa tabii süper olur.
Yani vergi konusunda tabii ne kadar öngörüde bulunsak yanlış olur ama en azından düz mantık baktığımız zaman yerli otomobilin geliştirildiği bir dönemde elektrikli otomobillerin ÖTV'sine ilave bir ÖTV gelmeyeceğini varsayıyorum.
Evet, böyle bir ümidimiz var. O zaman geçiyoruz dördüncü haberimize. Dördüncü haberimizde yine benim Tesla harici en heyecan duyduğum elektrikli araba startuplarından birisi olan Lucid ile ilgili. Lucid, yani Tesla'dan sonra abi pek çok elektrikli araba startup'ı çıktı. Faraday Future çıktı. Böyle saman alevi gibi parladı. Şu anda tekrar el değiştirdi. Farklı yapılanmalara gidiyor falan. Ama Kaliforniya'da Lucid bugüne kadar en çok ümit vaat eden firmalardan birisi oldu ve bu hafta 40 arabalık bir test prototipi filosunu tanıttılar. Normalde New York Auto Show'da bu arabanın lansmanı yapılacaktı. Ama tabii Covid'den dolayı bu lansman ertelendi. Fabrikalarının da inşaatı sürüyor. Aslında fabrikalarında yapmaya başlamış olmaları güzel. Arizona'da bir fabrika inşaatları sürüyor. Ama Lucid ile ilgili beni en çok heyecanlandıran şey arabanın baş mühendisinin Tesla Model S ki o zamanki proje adıyla White Star'ın aynı baş mühendisine sahip olması. Peter Rawlinson. Kendisi de geçenlerde verdiği bir demeçte biz Model S'i yaparken insanlar Model S'in içten yanmalıdan daha iyi olabileceğine inanmıyorlardı. Şimdi de Tesla sahipleri Lucid'in Tesla'dan daha iyi olabileceğine inanmıyor. Aynı fanboyluğu yapıyorlar diyor. Bu çok iddialı. Spekler de zaten Lucid'de çok iddialı. Yani Taycan'dan bile yüksek 900 voltluk bir sistem mimarisiyle işte 1000 beygirle 130 kWh pille bu arabanın çıkmasını bekliyorlar. Geçen sene de bir yüksek hız testi yapılmıştı yanlış hatırlamıyorsam ve o yüksek hız testinde de Lucid'in bu arabası 378 km hıza çıkmıştı saatte. Ki Tesla'nın maksimum hızının 260 civarlarında olduğunu düşünürsek bu bayağı iyi bir noktada. Ne diyorsun abi? 2020 sonuna kadar yetiştirirler mi bu arabayı ya da Lucid'le ilgili genel görüşlerin nedir?
Yani ben de seninle aynı görüşteyim. Lucid çok heyecan verici bir marka. Peter Rawlinson artı onunla beraber baş tasarımcısı Derek Jerkins. O da gene Mazda'dan. Aynı Franz gibi, Tesla'nın baş tasarımcısı gibi. O da Mazda'dan. Peter'ın zaten bir de öncesinde Lotus geçmişi var. Benim bildiğim kadarıyla Tesla'ya girmesi zaten 2009'da Lotus'taki o işbirliği sayesinde oluyor. O yüzden çok heyecan verici bir şey. Zaten hem şirketin sahibi ama kendini daha çok CTO olarak adlandırıyor. Bir de Lucid'in tabii şöyle bir durumu var. Kendine çok özel bir segment oluşturuyor. Yani elektrikli otomobillerde bugün herkesin aklına işte ucuz olabilecek en ucuz işte 30-35 bin dolarlık araçlar düşünüldüğü zaman Lucid hayır ben high-end'de en üst seviyede 100 bin dolar ve üzerinde işte otomobillerin elektrikli otomobil Maybach'ı olmak istiyorum gibi bir konumlandırma yapıyor ki bence çok doğru. İşte arka koltukların 55 derece yatıyor olması, işte Mobileye'den aldığı dördüncü seviye otonom sistemleri falan hepsi bunu Kanıtlar nitelikte. Aynı zamanda bir de tabii performans konusunda çok iddialar dediğin gibi. İşte Laguna Seca'da evvelki sene en hızlı elektrikli otomobil tur zamanını yapmıştı. Ve bu konuda ciddi para harcıyorlar. Tabii arkalarında da Arap sermayesi var. 2018'in sonunda 1 milyar dolarlık bir fon secure ettiler. Son derece güzel gidiyorlar. Yani Rivian, Lucid, bunların hepsi çok severek Rivian da mesela kendini sadece pick-up ve SUV'ye yönlendirmiş vaziyette. Bunlar inşallah daha da büyürler ve böylece segmentler de elektrikli otomobil kullanıcıları açısından da tamamlanmış olur. Çünkü bugün mesela Tesla'yı bir makam aracı olarak kullanmanız çok zor. Ama Lucid çıktığı zaman muazzam bir Maybach ya da işte A8 ya da 7 serisi alternatifi olabilir. Hatta daha üstü tabii ki.
Peki timeline ile ilgili ne düşünüyorsun? 2020'nin sonuna yetişme şansı var mı sence?
Şu anda belki pandemiyle ilgili olarak zorluk yaşıyor olabilir ama işte Casa Grande'deki fabrikanın inşaatı hızlı gidiyor. Yani 2020 sonu olmasın, 2021 ilk çeyrek olsun, çok önemli değil. Zaten şu anda biliyorsun rezervasyonlar da açık. İşte 900 euro sanırım bir rezervasyon ödemesi veriyorsun. Yani şu anda ticari olarak da fonksiyonları devam ediyor. Yani birkaç aylık zamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yeter ki doğru bir şey çıkarsın ortaya.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten dediğin gibi Tesla'nın premium segmentte malzeme kalitesi ve o hissiyatla sunamadığı şeyi sunmayı hedefliyorlar ve içeride böyle salon gibi çok güzel bir tasarımları var. Verimliliği ve spekleri de beni bayağı heyecanlandırıyor. Genel anlamda beni startup EV'leri konvansiyonel markaların tanıttıklarından hep daha çok heyecanlandırıyor.
%100. %100.
Beşinci haberimiz 800 volt sistemleri üzerine bir tartışma. Şimdi Volkswagen J1 Powertrain'i ile hem Audi e-tron GT'yi çıkartacak hem de Porsche Taycan'ı çıkarttı bile. Bu sistemler 800 volt mimari üzerine kurulu. Bu hafta Kia biz de ultra hızlı şarj olan 800 volt sistemli bir araba yapacağız dedi. Ve 20 dakikada 500 kilometrelik bir şarj hedefleri var. Bu Kia'nın 2025'e kadar çıkartacağı 11 elektrikli arabadan premium segmentte olanları bu 800 volt mimaride olacakmış. Geri kalanları diğer elektrikli arabalar gibi 400 volt mimaride kalacakmış. Yani 800 voltun artıları da var, eksileri de var ama Ferhat abi 800 volt tutar mı? Yani 800 volt yeni 400 volt mu olur?
Tutmaz.
Neden?
Bence tutmaz çünkü batarya kimyasında bir değişiklik olmadığı sürece 800 volt tek başına verimlilik için yeterli değil. Onunla beraber zaten batarya kimyasında kalıtımsal bir değişiklik olmayacağı öngörülüyor. Yani baktığın zaman 2007-2008 zamanından beri önemli batarya kimyası sellerde bir değişiklik olmuyor. Sadece yönetim sistemlerinde ve battery packlerde iyileşmeler var. O yüzden ben 800 voltun tutacağını çok düşünmüyorum. Bir de tabii şöyle bir durum var. Her ne kadar mantıksız gibi gözükse de insan vücudu 500 voltun üzerinde ki enerjiyi absorbe edemiyor. 400-500 volta kadar absorbe ediyor. Aslında 800 volt <laughs> insanın hayatı için çok daha tehlikeli bir volt. Yani belki çok ekstrem bir durum söz konusu gibi ama ben 800 voltun sadece tek başına verimlilik için yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Evet, zaten 800 voltta ekstra izolasyon malzemesi gerektiği için biraz yönetimi de daha zor oluyor. Bir de mevcut şarj istasyonlarıyla uyumlulukta da sıkıntı yaşanıyor. Yani mesela mevcutta herhangi bir DC şarj istasyonu 2018'den önce kurulduysa en azından en fazla 500 volta kadar verebiliyor. Mecburen de 800 volt sistem yapan araç üreticileri de o istasyonlarda da arabalarının şarj olması için aslında pil 800 volt olsa da araya koydukları ekstra bir kontaktörle, Porsche'de en azından bu böyle şimdiye kadar, bataryayı orada şarj edeceğiniz zaman ikiye bölüyorlar ve iki tane 400 voltluk ayrı pil olarak şarj ediyorlar. Bu da ekstra bir komplikasyon katıyor aslında. Ben de seninle aynı fikirdeyim ama hem Lucid'den 900 volt olsun hem Kia'dan 800 volt olsun bunları duyar olduk. Yani sektörün ne tarafa doğru gideceğini izlemek de ilginç olacak.
Burada tabii Kia konusunda şöyle bir şey daha söylemek lazım. Kia'nın şu anda biliyorsun iki tane elektrikli aracı Avrupa'da satılıyor. İşte e-Niro ve e-Soul. Bunlar çok başarılı arabalar. Mimari olarak Hyundai Kona ile aynı mimariye sahipler. Bir de tabii Hyundai'nin başında Chung Mong-koo var. Hyundai, yani Hyundai biliyorsun Kia'nın sahibi. O şirketi çok böyle küçük bir şirketmiş gibi yönetiyor. Çok hızlı kararlar veriyor ve Kia ve Hyundai'nin aslında bu elektrikli dönüşümde bu kadar hızlı dönüşüm yapıp çok başarılı araçlar üretmesindeki en büyük sebeplerden biri bence bu yönetim hızı. Bununla beraber de biliyorsun Rimac'ın %11'ini Hyundai satın almıştı. Orada da ortaklaşa bir hiperkar yaptıklarını duydum. Fuel cell altyapısı ve daha sonra da full elektrikli altyapısı kullanarak. Yani Kia, Hyundai bunlar ileride elektrikli otomobiller konusunda çok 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 büyük yol kat edecekler ve şu anda da bile zaten bence kat ettiler. Yani zaten biliyorsun Kona'nın verimliliği Model 3'ten daha iyi ve muazzam bir fiyat performans oranı var.
Aynen öyle. Ioniq de aynı şekilde Model 3'ten daha iyi çıkmıştı. Yani kesinlikle adamlar iyi elektrikli arabalar yapıyorlar. Sadece hacimde üretemiyorlar şu anda. Umarım bir an önce o hacimli üretme olayını da çözerler. Hiper araba demişken 6. haberimize güzel bir geçiş noktası oldu bu. Direkt Ferhat abi için yapılmış bir haber arkadaşlar bu. Çünkü Ferrari'den geliyor. Ferrari olunca ben lafı tamamen Ferhat abiye bırakacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Ferrari demiş ki batarya teknolojisi henüz Ferrari adına yakışır bir süper araba yapmaya müsait değil. O yüzden en az 5 sene daha elektrikli bir araba geliştirmeyeceklerini söylemişler.
Söz sende abi. Yani sektörün duayeni, Ferrari'lerin hepsine binmiş birisi ve eski Ferma CEO'su olarak top sende.
Şimdi o açıklamayı yapan Enrico Gagliari, Ferrari ticari direktörü. Kendisi Barilla'dan geçme. Otomobiller konusundaki yetkinliğini sorgulamayacağım tabii ki ama şöyle bir durum var. Ferrari hibrit teknolojisine herkesten önce geçti. Ve biliyorsun La Ferrari ile Samsung'dan aldıkları seller ve işte Magneti Marelli'den aldıkları iki tane elektrikli motorla bir hiperkar yaptı ve çok da başarılı oldu. Bu aracın 2.3 kW'lık sadece bir bataryası vardı. Ama mevcut diğer rakiplerine göre iki tane elektrik motoru olduğu için, işte iki invertör olduğu için filan hem kullanımı çok zevkliydi hem de gerçekten o dönemki teknoloji için bir boost'tu. Şimdi geçen sene de yeni bir hibrit araç tanıttılar. O da SF90. Onda da bu sefer 7.9 kW'lık bir pil kullanıyorlar. Bu sefer iki motor değil 3 motor, elektrikli motor kullanıyorlar. İşte önde iki tane, arkada bir tane. Yani bunların hepsi tabii bizim çok eleştirdiğimiz BMW i8'den daha küçük bataryalar aslında. BMW'nin i8'i yeni 11.5 miydi? 11.6'ya gelmişti. Yani i8 için hep eleştiriyorduk. Şimdi ama bunların hepsi tabii bu teknolojiye alışma yönünde devam ediyor. Ferrari içinde, teknoloji içinde ama ben böyle bir açıklamayı çok talihsiz buluyorum. Çünkü Ferrari her zaman yeni teknolojileri adapte etme konusunda çok çok hızlı davranır. Ve de sadece kendi teknolojisini geliştirmekle kalmaz. Diğer tedarikçileri de bu konuda geliştirir. Magneti Marelli de elektrikli otomobil komponentleri konusunda son derece ileride bir firma bence. Artı Ferrari'nin global network'ü sayesinde dünyanın en iyi batarya üreticilerini, selcileriyle çok rahatlıkla kendine özel münhasır anlaşmalar yapıp sadece kendine özel bir sel bile ürettirebilir. Aynı Pirelli'de kendine özel lastik ürettirdiği gibi ya da işte Alcoa gibi dünyanın en büyük alüminyum üreticisine Modena'da fabrika kurdurdu. Sadece işte alüminyum şasi ürettirsin diye. Yani o yüzden bu sadece fokus olmakla alakalı bir durum. Biliyorsun Samsung'la devam eden bir işbirliği vardı hibritlerle. Bunu geliştirebilir. İşte başka supplier'larla da anlaşabilir ama işte şu andaki batarya teknolojisi yeterli değil demek bence burada birazcık Rimac'a haksızlık etmiş olmak oluyor. Çünkü biliyorsun Rimac şu anda hiperkar segmentinde liderliği boş ver artık, hani Porsche bile %15'ini aldı. İşte biraz önce söylediğim Hyundai %11'ini aldı. Yani böyle manyak bir firma haline geldi. İşte biliyorsun Pininfarina Battista diye bir hiperkar tanıtıldı.
Bunu da aslında Rimac yapıyor. Yani aslında <laughs> araba Rimac, sadece dışı pininfarina <laughs> ve de içi pininfarina. Yani aynı fabrikada üretilecek. İkisi de hatta birebir aynı teknik özelliklere sahip. Aynı adette üretilecek 150 tane filan. Ve Rimac da kendini bu hiperkar endüstrisinin en iyi tedarikçisi olmak üzere kendini şey yapmış vaziyette, adamış vaziyette. Yani biz hiçbir zaman işte Porsche gibi senede 250 bin tane araç üretir bir vaziyete gelmeyeceğiz. Sadece kendimiz işte yüzlü arabalar üreteceğiz ama üreteceğimiz komponentler 100 binli olacak gibi bir hedefleri var. İşte Matt Rimac, o da o deli. O da zaten Nikola Tesla'nın ülkesinden. Yani o yüzden ben birazcık talihsiz bir açıklama olarak görüyorum. Tam tersi Ferrari'nin şu anda teknoloji yeterli olmasa bile ki yeterli bence. Bunu lead etmesi gerektiğini düşünüyordum.
Kesinlikle ya. 5 sene daha bu konuda Ar-Ge anlamında sessiz kalarak aslında çok büyük bir risk alacaklar. 5 sene sonra çünkü sektör çok daha başka bir noktada olacak, değil mi?
Lamborghini %100 elektrikli konseptini tanıttı. Yani öyle olursa bu sefer diğer rakiplerine pazarı boş bırakmış olur.
Ama bu açıklamadan tabii yine ışık hızıyla da dönebilirler, değil mi yani?
Eskiden onu çok yapardı Marchionne de Enrico Gallieri o kadar şey yapmıyor. Bir de tabii Luis Calleri var. O da işte CEO. Onlar da çok ilgili değiller maalesef. Bence yazık. İlgili olmaları lazım.
Belki de bu elektrikli devrim sonrasında belki de Ferrari'nin yeni konumlanması en iyi elektrikliği ve en iyi performansı yapmak değil de hala içten yanmalı kısmında en iyi olmak ve bu nostaljiyi yaşatmak tarafında kalabilir ama ben onun da çok hızlı bir şekilde modasının geçeceğini düşünüyorum. Yani bugününden baktığımızda sen daha önceki videoda da söylemiştin, o motor sesinin verdiği hissiyat öğrenilmiş bir şey olduğu için performans anlamında bu arabalar yavaş kalmaya başladığı zaman içten yanmalı kısmında o motorun verdiği hissiyat 5 sene 10 sene bilemedin 15 senelik gibi bir nesil değişiminden sonra çok da heyecan yaratmıyor noktada olacak. Ama Ferrari değerli bir marka ya. Umarım bu yanlıştan dönerler.
Ya öyle olsaydı zaten La Ferrari üretmezdi. Hibrit araçlara girmezdi. SF90 üretmezdi. Öyle bir durum yok. İkincisi de ben Ferrari'den mesela Formula E'ye hemen katılmasını beklerdim. Birinci senesinde 5 sene önce. Herkesten önce. O yüzden umarım bir an önce bu dönüşüme geçerler.
Umarım. 7. ve son haberimiz yine Volkswagen'den. Geçen haftanın Elektrikli Dünya'da bu hafta 14. bölümünde Volkswagen grubunu bayağı bir ele almıştım. Ama bu hafta Dresden'de ilk ID mağazasını açtılar. ID3'ü yazın teslim edecekler. 30 bin adet birden teslim etmeyi planlıyorlar ve ID3'ü kendilerinin ID'lerinin yani kendi kimliklerinin 3. nesli. Volkswagen Beetle, Volkswagen Golf'ten sonra yeni 3. nesil Volkswagen'in yeni yüzü olarak tanıtıyorlar. Bu konuda Volkswagen'den ciddi bir heyecan da var. Almanya'nın içerisinde kendi YouTuber'larını, fabrikaları falan da gezdiriyorlar. Bayağı da bir ID3 üretmişler, hazırlar. Ama bu kadar distribütör ağı olan Volkswagen gibi dev bir markanın da elektrikliyi tanıtmak için ayrı bir showroom kurmuş olması ve ayrı bir ID mağazası yapması da yine benim Ferhat abiye bunu sormamı gerektiriyor. Ferhat abi, sence Distribütör modelleri bu konvansiyonel markalarda da artık yavaş yavaş yok olacak mı? Tesla modeline mi geçecekler? Hele şu anda Covid döneminde her şey internetten satıldığı için internet satışı mı artacak? Yoksa sadece bu ID mağazaları gibi, çünkü Volvo Polestar'la yaptı aynısını. Polestar mesela bir galeri açtı elektrikli kısmını tanıtmak için. Yoksa bunlar sadece böyle galeride tanıtımda kalıp almak isteyen yine bayi ağından alabilecek mi? Ne düşünüyorsun?
Şimdi %100 otomobil parakendeciliği evrim geçirmek zorunda. Yani ben Tesla'nın her zaman yaptığını bu direkt satış modelinde elektrikli otomobil satmaktan daha sıra dışı olduğunu her yerde söylüyordum. Bu zaten işin aslında çok daha zor kısmı. Ve burada zaten başarı da bu direkt satışla alakalı. Yani yoksa kim Fisker'e işte 100 dolar kapora verir ya da kim işte Rimac'ı bir şekilde fonlar. Bunların hepsi bu şekilde olan şeyler. Yoksa Rivian tutup da bir bayi network'ü Amerika'da nasıl kursun kendilerine o Ford ve Chevrolet'cilerin arasından. Ama bununla beraber de tabii mature olmuş, yani kök salmış bayi network'lerini de internetten otomobil satma konusunda hiçbir şekilde teşvik edemiyorsunuz. Hatta teşvik etmeyi bırakın, bu konuyla ilgili negatif açıklamalar var. Mesela işte şimdi Volkswagen'in satış ve pazarlama direktörü Almanya'daki işte online satış olur ama ne zaman olur bilmiyoruz gibi bir açıklama yapmış. Yani bu zaten ne kadar uzak olduklarının göstergesi. Onunla bakarsan Türkiye'de de benzer açıklamalar var. Türkiye'deki sektör temsilcileri de otomobillerin nasıl online satılmayacağını anlatıyor. Yani nasıl satılacağından ziyade nasıl satılmayacağını anlatıyor. O yüzden hani burada bir beklenti içinde olmak bence yanlış olur. Volkswagen'in ID3 Store'u da şöyle, o bir aslında Dresden'deki o meşhur Transparent Factory dedikleri, işte Phaeton için ürettikleri ve inanılmaz tamamen camdan oluşan 1,5 kilometrelik fabrikanın içerisinde bir tane pop-up store gibi bir şey aslında. Orası zaten başlı başına bir mimari şaheser o fabrika. Yani oradaki pop-up store'un Volkswagen'in parakende sisteminde bir değişikliğe uğratacağını çok düşünmüyorum. Çünkü Volkswagen dünyadaki en büyük otomobil üreticilerinden bir tanesi. Her sene Toyota ile yer değiştiriyor satış adetleri olarak. Aynı şekilde en büyük bayi network'üne de sahip olan üreticilerden bir tanesi. Bayi network'ünü sıra dışı bir şekilde dışarı çıkarıp direkt satış olayına girebileceğini düşünmüyorum. Maalesef bunlar birazcık işte YouTuber'ları mutlu etmek için yapılan hareketler bence.
<laughs> Eyvallah abi. Valla çok teşekkür ediyorum abi. Çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim.
Bununla beraber bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonrakine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Herkese selamlar.